Evet, yağmurlu bir günden, hatta fırtınalı bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Bus Simulator oynuyoruz. Hem de Endonezya'da. Şöyle bir silecekleri çalıştıralım. Bir iç kameraya geçelim. Ve ters yöndeymişiz. Şimdi Endonezya yollarında bazı yolculuklar yapacağız. Şunu da kapatalım. Hatta şöyle yapalım. Otobüsümüz efsane. Gayet hız yapabiliyor kendisi. Güzel bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Sadece trafik bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sadece trafik biraz tersten akıyor arkadaşlar. Ona uyum sağlamamız lazım. Yani sol taraftan gitmemiz lazım. Trafik soldan akıyor. Endonezya'da bildiğiniz gibi. Şimdi yolculuğumuz nereye diye sormayın, ben de bilmiyorum. Direkt oyuna giriş yaptım. Free mode dedim. Ve herhangi bir haritayı seçtim. Seçtiğim haritayı hatırlamıyorum. Direkt başladım. Oyunda birazcık yeniyim. Ama çok güzel bir otobüs simülasyonu. Şöyle uzun şey de yakabiliyoruz. Selektör de yakabiliyoruz. Şimdi şunları kapatabiliriz. Daha az sağda solda görüntü olsun. Şurada da kornalarımız var bu arada. <laughs> Çok iyi ya. En güzeli bu. Tamam, bunu da kapatabiliriz. Şöyle daha ferah bir görüntü olsun. Tamam. Şimdi bir saniye dur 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 dur. Ters yöne girdik. Zaten soldan gitmemiz gerekiyormuş. Yağmur ne zaman bitecek acaba ya? Şunları sollayalım abi. Ambulansın önüne geçmezsin be Cem. Ama çok yavaş gidiyordu. Biz fazla mı hızlı gidiyoruz ya? Ama ben usta şoförüm arkadaşlar. Eyvah, adama yandan vurduk. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle sinyal vererek sollayalım madem. Biz ışıkları yakalım ya. Saat gündüz 11 şu an solda yazıyor. Işığı çok da açmaya gerek yok. Tamam, güzel. Şu an sanırsam çift şeritli yola girdik. Dur, biz sol tarafa geçelim. Aynen. Adam bize hatta oradan selektör yakıyor. Biz de şu selektör kısmını açalım.
Oy güzel. <laughs> Güzel. Yollar çok güzelmiş bu arada. Böyle ağaçların ortasından geçen güzel bir yol. Ama yağmur bir türlü durmuyor çünkü öyle bir ülkedeyiz. Sürekli yağmurun yağdığı. Ve derken güneş açtı. Hemen kapatalım şeyleri. Silecekleri. Tamam, çok güzel. Bu arada dur, şöyle bir şey göstereceğim size. Hatta sinyal verelim. Şu ellerini orada bir duralım. Park edelim. Dur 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 dur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arabaya park edeceğim. Hatta dörtlü yakalım. Tamam, oradan geçersiniz bence. Bakın şimdi. Bir el freni çekelim. Evet. Bu şekilde arabadan inebiliyoruz otobüsten. Yalnız sıkıştık burada. O zaman dans. Tamam, araca geri binelim. Burada sıkıştık çünkü. Bir geri vites takıp çıkalım buradan. Bu arada yanımda şey var. Dur, el freni indirmemişiz. Yanımda bir tane motorlu var yeşil renk. O oradan çıkmadığı için trafik tıkandı. Geçemediği için. Dur. Şöyle bir geri çıkalım. Hatta tamam, dur, yol ver bana, yol ver. Dur, arkadan araba geliyor. Hayır. Ama sen benim geldiğimi görüyorsun ya. İki tane yeşilli bizi mahvetti. Tamam. Heh, kurtulduk oradan. O zaman sol tarafa çekelim çünkü zaten sağ taraf ters yön. Oraya çekmek biraz saçmaydı. Bakın trafik yaptık yok yere. Çekelim el frenini. Tamam. Selamlar. Hop. Hatta şöyle first person gidelim. Burada ne varmış? Burada bazı domatesler. Pardon, elma mı bu? Evet, elmalar var. Güzelmiş. Şimdi otobüsümüze geri binelim çünkü ha, içinde yolcu yok. Yolcu almadan gidiyormuşuz biz. Olsun, daha eğlenceli. Geçelim arabaya. Şu dörtlüyü artık kapatalım. Şimdi bu arada harita aralarında şey giriyor arkadaşlar. Loading ekranı giriyor. Yani haritalar yüklenirken. O yüzden bir anda farklı bir haritayla karşınıza çıkıyorum. Her neyse. İlerleyelim. İleriden sağa dönmemizi istiyor bizim.
Saat kaç oldu? Saat öğlen 12. Dur biz ışığımızı yine de yakalım ya. Şöyle iyi. Ve uzun oldu. Şöyle daha iyi. Orada kırmızı mı yanıyor? Dur bakayım. Işığı kapattım, vazgeçtim. Şimdi bizim buradan sağa dönmemiz lazım. Dur, dur sarılı ben geçeyim. Aynadan görüyorsun sarılıyı. Dur sarılı basma. Heh, tamam çok iyi. Kırmızı. Oy çok iyi. Aracın fren sistemi gayet iyiymiş. Tamam, yeşil yandı. Şöyle bir geçelim. Dur. Tamam. Hayır. Tamam çok iyi. Tamam şöyle ilerleyelim. <laughs> Bu arada aranızda otobüs sürenler var mı ya? Yani simülasyon oynayanlar. Yani bence bu oyun bayağı bir güzel simülasyon oyunları arasından. Var mı böyle bundan daha iyi otobüs oyunları var abi dediniz? Varsa yorumlara beklerim arkadaşlar. Hayır, soldan dönmemiz gerekiyormuş. Hatta biz vardık galiba rotaya. Şöyle bir selamımızı verelim. Dur. Evet, şimdi küçük bir yolculuk daha yapmak istiyorum. Mesela şuradan tekrar free mode diyeyim. Şununla şunun arası 33 kilometre. Evet. 33 kilometrelik yolumuz için yolculuğa başlayacağız. Şimdi önce bir aracı kapatalım. El freni çekelim. Bir aracımızı kontrol edelim. Şöyle sağına soluna bakalım. Çizik mizik bir şey var mı? Ya da eksik yedik bir şey var mı? Dur. Evet, aramızda herhangi bir şey yok. Gayet mutluyum. Hemen araca binebiliriz.
Tamam. <laughs> Şimdi saatimiz akşam 4'ü gösteriyor. Bir saniye. Ha, bu arada kapıları bakın açabiliyoruz. Bu şekilde. Saatlerimiz 4'ü gösteriyor. Bence ışığımızı açabiliriz arkadaşlar. Farlarımızı. Tamam. Ondan sonra farı geri kapatalım. Şuradan da kamerayı ayarlayalım. İç kameraya. Bunu da kapatalım. Selektörümüz de çalışıyor. Korna da çalışıyor. Tamam, arabayı çalıştıralım. El freni indirelim. Şu ayarı kapatalım. Ve yolculuğumuza başlayalım. 33 kilometre bu yolculuğumuz, çok az. Bir saniye, buradan nereye gideceğiz? Ha, direkt böyle, tamam. Bir bakalım sağdan soldan gelen var mı? Yok. Girelim biz ters yolumuza. Aa, burası neymiş? Dur bir saniye. Fark ediyor mu hangisinden gireceğimiz? Çok fark etmiyor bence. Dur. Açıldı. Abi arabayı çize çize gidiyoruz ya. Sanırım sahilden gideceğiz. Dön direkt. Hayır, biz feribota gidiyoruz. Bakın solda feribot var. Evet, feribotumuz iniş yaptı arkadaşlar. Vardık. Acaba bu 33 kilometre sadece feribotla mı gitmekti? Mesafe bilmiyorum. Biz şuradan çıkalım, dar yolumuzdan geçelim. Çok iyi. Dur. Dur, bir yerden ambulans sesi geliyor tekrar. Bak bana vurdun geçtin ama oldu mu şimdi bu? Yani bizim biraz geniş almamız lazım çünkü çok soldan girdim. Araba geliyor mu? Gelmiyor. Hayır. Tamam, sakin ol. Şu ışığı kapatacağım. Tamam.
Polismiş bu arada o. Çık abicim, çık abicim. Hayır. Bak bu yeşillerden var ya, canımız yandı ya. Adam pat pat da geziyor abi. Yalnız arkada adam varmış. Hiç aynaya bakmadan çıktım. Umarım burası tek yöndür. Ne kadar kilometremiz kaldı? Şu yukarıdan açılıyordu aslında ama dur. Ya orası değilmiş. Evet. Şimdi bu arada akşam olmaya başladı. Biz en iyisi ışıklarımızı açalım. Farlarımızı daha doğrusu. Tamam. Kırmızı yandı. Dur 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 dur. Tamam, buradan sol yapacağız. Sanırsam geleceğimiz yön burası. Hop. Buradan U dönüş yapmamızı istiyor ama yanlış mı döndük acaba? Ben direkt döneceğim şu an. Zaten bomboş yol. Hatta şöyle yapalım. Abi adamlar sabırsız var ya. <laughs> Grafikleri falan güzel bu arada oyunun. Şimdi geldiğimiz nokta burası. Anladığım kadarıyla. Çünkü haritada vardık yani. O noktaya. Neyse. Oyunu burada noktalandıralım. Çünkü bizi yine çevirecek bakın. Sürekli bir sağa bir sola çeviriyor. Haritayı küçültebiliyor muyuz? Yok, pek küçülmüyor. Şöyle dur. Işıklarımızı açalım. Dörtlüyü yakalım. Şöyle birazcık sağa çekelim. Heh, şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadardı. Bir sonraki oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.